Dördüncü söz. Namaz kılmak ne kadar güzel bir şey ama namaz kılmamak ne kadar kötü bir şey olduğunu anlamak istersen hikayemi dinle. Bir tane padişah varmış. İki tane hizmetkarı varmış. Her birisine 24 tane altın varmış. Size bir özel çiftlik hazırladım. O çiftliğime gidin demiş. Akıllı olan artık bir parasını harcamış, bilet almış, güzelce çiftliğine gitmiş. Ama bir bilet almadan bile hep parasını harcamış. Sadece bir tane kalmış. Akıllı olan demiş ki sen bir tane paran var demiş. Yoksa ortada kalacaksın ve çiftliğine de gidemeyeceksin demiş. Ceza alacaksın. O da onu dinlememiş, ortada kalmış. Padişah Allah. İki tane hizmetkarı da bir namaz kılan, bir namaz kılmayan. Gittiği yolculukta hayat yolu. Çiftlikte cennetimiz. Bilette namazımız. 24 tane saat Allah'ın bize verdiği 24 saat. Bizden bir saatimiz harcarsak güzelce cennete gideriz.